Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Alemlerin Rabbi olan Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbim bizleri bir mecliste bir araya getirdi. Allah meclisimizi hayırlara vesile kılsın inşallah. Kendisine hakkıyla, layıkıyla güzel bir kul olmayı her birimize ayrı ayrı nasip müyesser eylesin. Bizim yeryüzündeki temel gönderiliş amacımız, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Allah-u Teala buyuruyor ki, ben insanları ve cinleri ancak ve ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Yani insanların başta insanlar olmak üzere bütün varlıkların temel amacı Allah'a kulluk görevini yerine getirmektir. Şimdi Allahu Teala biz insanları diğer varlıklara göre çok farklı bir yapıda yaratmıştır ki onlarda e, bazı vasıflar yoktur. Mesela Allahu Teala onlara idrak etme e, yeteneği, düşünme yeteneği, akletme yeteneği vermemiştir. İnsanoğluna bunu vermiştir. Hatta bir ayet-i kerimede inna aradna'l emanete ale's-semavati vel-ardı vel-cibali feebeyne en yahmilnaha ve eşfakne minha ve hamalaha'l insan innehu kana zalumen cehula. Allah diyor ki biz emaneti yere, göğe ve dağlara verdik. Onlar bunu yüklenmekten çekindiler, kaçındılar. Ama tabiri caizse bu benim eklentim. Zayıf olan, ihtiyaçları olan insanoğlu bunu yüklendi. Bakın, o yer ve gök o azametine rağmen Allahu Teala'nın amanet, o verdiği emaneti biz buna iman diyebiliriz. Müfessirler çeşit çeşitli, yani birçok manada bunu yorumlamışlardır. Biz emanet diyebiliriz, iman diyebiliriz. Benim tercih ettiğim bir, çok hoşuma giden bir görüş var ki insanoğlu diğer varlıklara göre sorumluluk sahibi olan bir varlıktır. Yani Kur'an-ı Kerim'in diğer ayetlerini incelediğimiz zaman insanlığa dair, insanlıkla ilgili ayetlerini incelediğimiz zaman bir tarafta Allahu Teala onu övüyor, diğer taraftan ise onu yeriyor. Ne yapıyor mesela? Üstün meziyetlerine dikkat çekerek insanın e, Değerli bir varlık olduğunu vurguluyor. وَلَقَدْ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem. İşte onun ne kadar cömert olduğunu, değerli olduğunu, başka bir ayet-i kerimede وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Biz insanı bir kıvam üzerine yarattık. Yani tabiri caizse anlayabileceğimiz bir şekilde en güzel şekilde yarattık diyor. Yaratılışa bir dikkat var. Ama diğer taraftan onun zayıf olduğuna vurgu yapıyor. Cahil olduğuna vurgu yapıyor. E, nankör olduğuna vurgu yapıyor. Aciz olduğuna vurgu yapıyor. O okuduğum emanet ayetinde de devamında buyuruyor ki innehu kâne zalûmen cehûle. İnsanoğlu çok e, zalim, çok cahil, yani çok bilgisizdir diyor. Çünkü e, yüklense yüklense ancak bu emaneti e, zayıf olan insanoğlu yüklenir. Yer gök, dağlar azametine rağmen, o büyüklüğüne rağmen Ya Rabbi senin verdiğin bu sorumluluğu biz yüklemekten çekiniyoruz. Ama insanoğlu biz zayıfız. Çok özür dileyerek söylüyorum. Bizim ihtiyaçlarımız var. Lavaboya gidiyoruz. Yiyoruz. Allah korusun yeri geliyor. Ele ayağa düşüyoruz. Başkalarına muhtaç oluyoruz. Ve Allah bizi sorumlu tutmuş. Yeryüzünde insanlığı incelediğimiz zaman sosyolojik açıdan, yani toplumsal açıdan insanları izle, böyle e, izlediğimiz zaman, dikkat ettiğimiz zaman şunu fark ediyoruz ki çeşit çeşit insanlar var. Bir bakıyorsunuz özellikle ruhsal açıdan bir adam sabah iyi oluyor, akşama kötü oluyor. Aynı adam diğer başka bir gün çok farklı oluyor. Bir özür diliyorum, bir koyun gibi değil. Yani bir inek gibi değil, özür dileyerek söylüyorum. Yani meramım anlaşılsın. Şöyle ki hayvan Allah'ın kendisine verdiği vazifeyi yerine getiriyor. Örneğin bir inek ben bugün süt vermiyorum demiyor. Ben bugün bir koyun otlatmayacağım, otlamayacağım demiyor. Allah'ın kendisine verdiği vazife neyse, örneğin bir bal arısının e, bu uğurda mücadele etmesi gibi. Ama insanoğlu öyle değil. Peygamber Efendimiz buyuruyor ya, ey kalpleri evirip çeviren Allah'ın. Çünkü insanoğlunun yapısını biliyor. O zayıflığını biliyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Benim kalbimi İslam üzere, başka hadisleri de göz önünde bulundurduğumuz zaman iman üzere e, sabit kıl diyor.